Önce 10 gün sonra bu saatte seçim sonuçlarını sizlere paylaşacağız büyük ihtimalle. <laughs> Evet, büyük ihtimalle seçim sonuçlarını sizlere paylaşacağız. İnşallah zafer halklarımızın olur diye düşünüyorum. Evet arkadaşlar, fazla sözü uzatmadan hemen başlayalım sevgili dostlar. Evet, AKP'nin Genel Başkanı ve Cumhurbaşkanı Erdoğan, Cumhurbaşkanı adayı Erdoğan Giresun'da konuştu. Diyor ki sizler ne soğana ne patatese liderinizi kurban etmezsiniz diyor. Evet, soğanla patatesle örnek veriyor. Şimdi Erdoğan'ın Giresun'daki konuşmaların satır başlarından birisi şu. Diyor ki Kürt kardeşlerim Kandil'dekilere bakıp da yanlış yola gitmesinler. Kürt kardeşlerimizi çok aldattılar. Evet, yanlış yola girmesinler, Kürt kardeşlerimizi çok aldattılar. Kürtler her şeyin farkında. Kimin Kürtleri aldattığını, kimin Kürtleri kandırdığı her şey apaçık ortada. Kimin Kürtlere ait belediyelere kayyum atadığı, değil mi? Kürtlerin kültür merkezini kapattığını, Kürtlerin ana diline ipotek koyduğunu, Kürtleri kabul etmediğini dünya alem biliyor. Kürtler bunu çok iyi biliyor. Çünkü yaşadılar. 2015 yılından bu yana Kürt halkının başına gelmeyen kalmadı. Gelmeyen kalmadı. Şimdi de bile sevgili dostlar, şimdiden bile durmadan Kürtlere her gün gözaltı, nasip düşen gözaltı. İkincisi şunu söyleyeyim. Ya daha iki gün önce, 2 gün önce ya Kadıköy'ün rıhtımda, Kadıköy'ün göbeğinde, sivil polisin kaynadığı yerde, polislerin önünde bir tane sokak sanatçısı Kürt kardeşimizi katletmediler mi? Gerekçe ne? Ölürüm Türkiye şarkısını söyleyeceksiniz. Evet, Kürtler ölüyor. Kimin sayesinde? Siyasilerin bu iğrenç söylemleri sayesinde. Her gün siyasileri ötekileştirenlerin yüzünden. Kürtler kime oy vereceğini, nasıl davranacağını çok çok iyi biliyor. Gerçekten çok çok iyi biliyor. Ve Kürtler 14 Mayıs günü, 14 Mayıs günü, yani 10 gün sonra nasıl bir tarihi ders vereceğini çok iyi biliyorlar. Çok iyi biliyorlar. Bunlara değineceğiz sevgili dostlar. Şimdi Erdoğan ikincisi şunu da söylüyor arkadaşlar. Kemal Kılıçdaroğlu'na çok yükleniyor. Bir de şunu söylüyor sevgili dostlar. Diyor ki Bay Bay Kemal'a oy vermek kimseye vacip kılınmış bir görev değildir. Vahiy indi. Vahiy indi arkadaşlar. Bu böyle bir dil yok ya. Vahiy indi. Yani dini alet etmeye devam ediyorlar. Kaç kişi ikna edebiliriz, kaç kişi kandırırız diye konuşmaya devam ediyorlar. Diyor ki biz talimatı önceden Allah'tan alıyoruz.
Bunu Cumhurbaşkanı Erdoğan söylüyor. Peki ben burada Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın ortağına Hüdapar'a da bir çağrıda bulunmak istiyorum. Hani siz sürekli söylüyorsunuz ya, işte biz İslamiyet'i savunuyoruz, Kur'an-ı Kerim'i savunuyoruz, Kur'an-ı Kerim'i kendimize anayasa yapacağız, şeriat istiyoruz. Peki bu konularda niye sessizsiniz? Bakın ortağınız ne diyor? Ortağınızın söylemlerine bakın. Ben burada Hüdapar'ın oy verecek Müslüman kardeşlerime sesleniyorum. Bak Hüdapar'ın oy verecek Müslüman kardeşlerime sesleniyorum. Gidin inceleyin. Emir kime gelir? Allah tarafından emir kime gelir? Peygambere gelmez mi? Yani ben hala Hüdapar'ı da anlayamıyorum. Hüdapar'a gönül vermiş insanları da anlamıyorum. Yani bu kadar söylemden sonra hala biz talimatı önce Allah'tan alıyoruz diyen Erdoğan'ın ittifak içindeler. Tarih bunları da yazıyor sevgili dostlar. Şöyle diyor sevgili dostlar. Diyor ki neler yazılmış neler. Boztepe'nin başına kara koyun yayılır. Bay Bay Kemal'e giden her oy HDP'ye sayılır. Havada bulut yok. Bu ne dumandır. Bay Bay Kemal vaadi 2 kilo soğandır. Ya benim hemşerilerim işini biliyor ya Kandil'de talimat alanlara bir yere varılır mı? Biz talimatımızı önce Allah'tan sonra milletten alıyoruz. Evet arkadaşlar. Yani sözler bu. Dediğim gibi arkadaşlar, kıymetli dostlarım, sözler bu. Takdiri sizlere bırakıyoruz. Şimdi bir iki konu daha var sevgili dostlar. Devam ediyor. Bunun gibi söylemler devam ediyor. Türkiye'de seçim günler kala AKP'nin milletvekili adayı Yakup Kütük'ün de bu tür söylemleri var. Diyor ki Allah bize karşı, Recep Tayyip Erdoğan'a karşı. Evet. Allah bize karşı, Recep Tayyip Erdoğan'a karşı, AK Parti'ye karşı birleşmiş olanları şiddetimizi artırsın dediği görüntüler ortaya çıkmış arkadaşlar. Şiddetini artırsın. Yani gerçekten demek ki kaybediyorlar, kaybetmişler. Artık elde hiçbir argüman kalmamış. Her gün gaz buluyorlar, ücretsiz gaz dağıtıyorlar. Neler neler vaat ediyorlar. Demek ki bunlar para etmediğini görüyoruz. Bunların oya dönüşmediğini görüyoruz. Bugün Şişli'de sevgili dostlar, Şişli'de İçişleri Bakanı Süleyman Soylu'nun mitingi mi dersiniz artık, mitingi vardı. Tahmin edin kaç kişi katılmış? Yani sayarsanız 100 kişi katılmamış arkadaşlar. Süleyman Soylu Şişli'de miting düzenliyor. 100 kişi katılmamış. 100 kişi katılmamış. Nasıl kaybettikleri şimdiden belli oluyor. Yani insanlar artık geçinemiyor. Geçinemediği için Bunu durmadan dile getiriyorlar. Mesela biraz önce Yakup Kültür'ün ifadelerini sizlere okudum. AKP Isparta 3. sıra milletvekili adayı Yakup Kültür diyor ki kendi aralarında muhabbeti ve merhameti ama kafirlere karşı alabildiği şiddetli. Bu kritik dönemde, bu 14 Mayıs günü özel bir dönemde vesileyle Allah kendi aramızdaki muhabbetimizi ve kardeşlerimizi artırsın. Bir de bizi kafirlere karşı, bize karşı Recep Tayyip Erdoğan'a karşı, AK Parti'ye karşı birleşmiş olanları da şiddetimizi artırsın. Bu gücümüzü, bu kuvvetimizi kendimize karşı değil, onlara karşı olsun inşallah. Ne diyelim arkadaşlar? <laughs> Ne diyelim? Şimdi arkadaşlar bir videomuz da var. Bir AK Parti milletvekili adayı Galip Ensarioğlu da konuşmuş. Aslında bu videoyu CHP, Millet İttifakı her yerde paylaşması gerekir diye düşünüyorum. Birazdan paylaşacağız. Videoyu oynatma. Diyor ki bakın bu bir itiraftır. AKP'li milletvekili itiraftı. Devlet sürekli Öcalan'la görüşüyor. Öcalan Türkiye'nin birliğine, bütünlüğüne katkı sağlamak istiyorsa ve devlet de buna inanıyorsa devlet bu görüşmeleri sürdürür. Evet arkadaşlar, hani her gün alanlarda diyorlar ya, Öcalan'ı, Selo'yu serbest bırakacak diyorlar ya sevgili dostlar. Bakın bunu AKP'li seçmenler de artık inanıyor. İşte Sayın Kemal Kılıçdaroğlu gelirse Abdullah Öcalan'ı serbest bırakacaklar, serbest bırakacaklar. Onunla ilgili bir videomuzu oynat. İnanmayanlar kendi gözüyle görsün, kulağıyla işitsin.
Devlet sürekli Öcalan'la görüşüyor. Öcalan çözüme katkı sunmak istediği zaman, Öcalan Türkiye'nin birliğine, bütünlüğüne, bu silahlı şiddetin son bulması için eğer bir katkı sunmak istiyorsa ve buna devlet de inanıyorsa bu tür görüşmeleri sürdürür. Ancak bugün itibariyle bunun koşullarını ortadan kaldıran bizatihi HDP'nin kendisi. Devlet sürekli Öcalan'la görüşüyor.
Devlet sürekli Öcalan'la görüşür. Devlet sürekli Öcalan'la görüşür. Aslında bu şeyi de anlatıyor. Hani bir iddia atılmıştı. Her ne kadar AKP reddetmişse bile, AKP reddetmişse bile işte Öcalan'a gittiler. 28 Nisan'da Öcalan'a gittiler. Öcalan kabul etmedi gibi bazı videolar ortaya çıktı. Hatta Selahattin Demirtaş da Yeni Yaşam Gazetesi'ndeki röportajı retweetlemişti. Bazı kaynaklarla görüştüğünü söylüyor. AKP reddetmişti. Şimdi de her şey ortada sevgili dostlar, her şey ortada. Yani söz konusu oy oldu mu, sandık oldu mu, koltuk oldu mu, girmeyecekleri yol kalmadı sevgili dostlar. Girmeyecekleri yol kalmadı. Bu bize neyi gösteriyor? <laughs> Bu bize neyi gösteriyor? Bay bay Kemal diyor. Bay bay AKP. 21 yıl sonra kurtuluyor. Çok şükür 21 yıl oldu arkadaşlar. Dile kolay 21 yıldır bu ülkeyi yöneten AKP. Ya şunu söyleyeyim. AKP neyle geldi arkadaşlar?
Ekonomik krizi fırsat bilip de bu ülkeyi yönetime talip olmadı mı? İktidar olmadı mı? AKP neyle geldi? 99'daki depremle gelmedi mi? E şimdi kusura bakmasın. O şehirde büyük bir afet yaşandı. 99 depreminden daha büyük bir deprem yaşandı. Büyük bir afet yaşandı. Şu anda 99 krizinden daha kötü bir kriz var. Daha kötü bir kriz var. Hala da AKP Erdoğan diyenler var. Ben hala da anlamış değilim. Bunu nasıl söylüyorlar? Onlar da bununla gelecek. Ekonomiyle gelen ekonomiyle gidecek. Ve bu kadar daha önce devlet terbiyesi diye bir şey vardı gerçekten. Siyasi liderlerin söylemine baktığınız zaman hiç kimse birbirine hakaret etmezdi. Hiç kimse birbirine terörist demezdi. Hiç kimse terörle iç içe olduğunu demezdi. Ama bugünkü siyasi argümanlara baktığımız zaman elde hiçbir şey kalmadığı için sen teröristsin, sen teröristsin, sen bununla işbirlikçisin, sen bununla işbirlikçisin gibi sözler söylüyorlar. Ama şunu da söyleyeyim arkadaşlar, gerçekten Yeşil Sol Parti HDP'nin seçmeni çok bilinçli bir seçmendir. Onun için hiç kimsenin korkusu olmasın. 14 Mayıs gecesi zaferle sonuçlanacak ve bu zafer de Kürtlerin sayesinde olacak. Ben bir hatırlatma daha da bulunayım. Şimdi bazı arkadaşlarımız diyor ki koşulsuz şartsız neden Kılıçdaroğlu'na oy veriyoruz? Ben tekrardan söyleyeyim, bilmeyenler için bazı seçmenlerimizin de kafası karışmasın. Tamam, Yeşil Sol Parti oy veriyorlar. Biz Kürtler bir şey elde etmeden neden gidip de Kılıçdaroğlu'na oy veriyoruz? Şunu söyleyeyim arkadaşlar. Kemal Kılıçdaroğlu gelirse tek vaadi, en büyük vaadi nedir? Parlamenter sisteme geri dönmek. Parlamenter sisteme geri dönmek. Parlamenter sisteme geri döndüğü zaman 70 tane milletvekili diğer partilerin, DEVA'nın, Geleceğin, Demokrat'ın, diğer parti neyse artık bu İyi Parti filan dağılacak arkadaşlar. Dağılacak 70 vekil Millet İttifakı'ndan, CHP'nin kontenjanına çıkacak. Diğer partilere gidecek. Eğer biz 100 vekil alırsak, bakın eğer biz 100 vekil alırsak meclis bize muhtaç olacak. Bir anayasa mı değiştirmesi gerekiyor? Bir soru önergesi mi önüne geldi? HDP'nin yani Yeşil Sol Parti'nin onayı olmadan, elini kaldırmadan bunun geçmesi imkansız olacak. Onun için Yeşil Sol Parti parlamentoda kilit parti olacak. Kilit parti olacağı için istediğimiz Kürt halkı Yeşil Sol Parti istediği her şeyi elde edebilecek. Onun için ne olursa olsun, bakın ne olursa olsun oylarınızı Yeşil Sol Parti'ye veriyorsunuz. Türkiye İşçi Partisi'ne bile vermeyin arkadaşlar. Çünkü Türkiye İşçi Partisi'ni vekil çıkarmayacağı aşikar. Matematik ortada, her şey ortada. Hele hele Ahmet Şık'ın son açıklamalarından sonra Türkiye İşçi Partisi'ne atılan her oy AKP'nin işine yarayacak. Onun için Yeşil Sol Parti'ye oy veriyoruz. Yeşil Sol Parti en az 10 millet ve 100 milletvekiliyle mecliste temsil edilecek ki kilit parti konumuna düşeceğiz. Böylelikle Kürtler diyor ya hani Kılıçdaroğlu hiçbir şey almadan neden destekliyor? Bak bakalım nasıl desteklediğimizi göreceksin sevgili dostlar. Evet.
Arkadaşlar, ben Türkiye İşçi Partisi ile ilgili sürekli dile getiriyorum. Çünkü Ahmet Şık'ın o faşist açıklamasından sonra o adaylığını çekmediği sürece her akşam bunu dile getireceğim. TİP'e giden her oy AKP, MHP faşizmine yarayacaktır. Bunu şimdiden dile getirelim. Sonra vay efendim Metin abi neden bize söylemedin? Bizim haberimiz yoktu gibi lafları işitmek istemiyorum. Evet. Evet arkadaşlar, şimdi Selahattin Demirtaş da sosyal medya üzerinde cezaevinde olduğuna rağmen her gün seçim çalışmalarını aralıksız devam ediyor. Seçim güvenliğiyle ilgili de açıklamalarda bulunmuş. Selahattin Demirtaş'tan diyor ki seçimi yapan devlet değil sizsiniz. Oyunuza ve geleceğinize sahip çıkın. Twitter hesabında şöyle paylaşımlarda bulunmuş. Değerli kardeşlerim, seçim bir devlet hükümet faaliyeti ya da hizmet değildir. Seçimde devleti kimlerin yöneteceği belirlenir. Bu nedenle seçim sürecine ve oy verme günü devlet hükümet bir adım geriye çekilecek, sadece güvenliği sağlar. Seçimi siyasi parti ve seçmenler gerçekleştirir. Dolayısıyla yetkilerini, haklarını birçok parti ve seçmenlere aittir. Polis sadece seçim güvenliği sağlar, hakimler de seçim kanunu uygulamasını denetler. Başka hiçbir yetkileri yoktur. Sandık başlarının sandık ve oy güvenliği de siyasi parti temsilini sağlar. Oy verdiğiniz sandıklar sayım işlemi başlattığınızda belli bir göz mesafesinde sayımı tamamını izleme ve itiraz etme hakkınız var. 14 Mayıs günü oy vermekle yetinmeyin. Sandık kurullarını görev almak için partilerine başvurun veya sayım başlarında oy verin sandığı sayım işlemini de izleyin, denetleyin. Bunu kimse engelleyemez. Seçimi yapan devlet değil, sizsiniz. Oyunuzu ve geleceğinize sahip çıkın paylaşımında bulunmuş Sayın Selahattin Demirtaş. Şimdi Sayın Selahattin Demirtaş dün saat vermişti sevgili dostlar. Önemli bir açıklama yapacağını dile getirmişti kendi Twitter hesabında. Sevgili reji, eğer Selahattin Demirtaş'ın o tweet'i varsa o tweet'i de ekrana taşıyalım. O tweet'i de paylaşalım. Sevgili dostlar, evet, merakla beklenen şey yukarıya kaydır, evet. Türkiye, Selahattin Demirtaş şöyle bir tweet atmış. Türkiye'nin 13. Cumhurbaşkanı Sayın Kılıçdaroğlu. Allah yolunuzu açık etsin. Ayrıştırmayı bitireceğiniz, toplumsal barışı sağlayacağınız, Türkiye'yi refaha, huzura kavuşturacağınız yürekten inanıyorum. Benim oyum sizedir. Sayın Cumhurbaşkanı Kılıçdaroğlu. Evet, Selahattin Demirtaş açık net bir şekilde bağrınıza taş basın gidin Kılıçdaroğlu'na oy verin demiyor. Açık net şekilde benim adayım Sayın Kemal Kılıçdaroğlu, Kemal Kılıçdaroğlu'ya oy vereceksiniz diyor. Hani nasıl İstanbul Büyükşehir Belediye seçiminde aynı şeyi yaptıysanız, Selahattin Demirtaş'ı dinlediyseniz aynı şekilde sevgili dostlar bu seçimde de 14 Mayıs günü de aynı şekilde yapacağız. Sayın Selahattin Demirtaş'ı kırmayacağız.
Sayın Kemal Kılıçdaroğlu'yu 14. Cumhurbaşkanı yapacağız ve kazanacağımıza da inanıyoruz. Hep birlikte dayanışma içinde olursak neden olmasın, neden olmasın. Valla bir Piro'nun fotoğrafını da bir aşağı indir bir görsünler. Maşallah. Yani Xwedê xwîna şêrîne. Kanı tatlıdır lo. Değil mi arkadaşlar? Kanı tatlı değil mi? Yani Sayın Kemal Kılıçdaroğlu'nun bu fotoğrafına baktığınız zaman insanın dedesi gibi. Yani mütevazi, gerçekten mütevazi. Dikkat ederseniz sevgili dostlar, dikkat ederseniz seçim mitinglerine seçim çalışmalarına başladığı günden bu yana o kadar Sayın Kemal Kılıçdaroğlu yönelik hakaretlerde bulunuyorlar ki diğer siyasi partiler ve adaylar, mesela Muharrem İnce de aynı şekilde. Sayın Kemal Kılıçdaroğlu o kadar mütevazi ki hiç kimseyi kale almıyor. O sadece seçim çalışmasını yaptırıyor, seçim çalışmalarını yaptırıyor. Helal olsun. Keşke böyle liderler olsun. Evet. Cana yakın arkadaşlar, cana yakın bir insan. Yani daha önce hatırlarsanız sürekli Sayın Kemal Kılıçdaroğlu neyle vuruyorlardı? Alevilikle vuruyorlardı. Alevilikle vuruyorlardı. Bugün baktığımız zaman artık ellerinde o malzeme de kalmadı. Vay efendim, Alevi olman bizi ne ilgilendiriyor? Niye bunu ortaya atıyorsun? Sen insanları ayrıştırıyorsun diyorlar. Ya gerçekten arkadaşlar Sayın Kemal Kılıçdaroğlu hele hele o mutfağında çektiği videolar olsun, eşi olsun, yani Selvi Kılıçdaroğlu olsun, çok mütevazi bir aile ve kendisi diyor ki ben sarayda oturmayacağım arkadaşlar. Ben sarayda oturmayacağım. Yani başkaları gibi sarayda oturup binlerce korumayla değil. Binlerce korumayla değil. Halktan bir cumhurbaşkanımız inşallah olacak. 14 Mayıs gecesi de bunu kutlayacağız. Şimdi sevgili dostlar, dedik ya gün geçmiyor Yeşil Sol Parti ve HDP'ye saldırılar durmuyor. Her gün saldırılar oluyor. Çünkü seçimin kilit partisi yine İstanbul Göktürk semtinde seçim standları ve afişlere saldırı olmuş Yeşil Sol Parti'nin. Onu da sizlere paylaşmak istiyorum. İstanbul Eyüp Sultan İlçesi Göktürk Mahallesi'nde Yeşiller Sol ve Gelecek Partisi'nin seçim standına dün gece kimliği belirsiz ya da kişilerce yakıldı. Mahallede Millet İttifakı seçim afişleri de boyalı saldırı gerçekleştirdi. Polis saldırılarla ilgili inceleme başlatmış. Videomuz var herhalde en aşağıda sevgili reji. Videoyu oynatabilirsen zaten Ankara'ya aboneyiz, sıkıntı yok. Oynat bakalım.
Ve şu da bilinsin ki bu meydanda hangi partinin çadırı yakılsa biz ona da geliriz.
Donuyor.
Biz demokrasi içselleştirilmiş bir siyasi hareket.
Evet arkadaşlar, Yeşil Sol Parti'nin biraz dolsun dilersen. Yeşil Sol Parti'nin de açıklamaları şu şekil. Çok teşekkür ediyor ki arkadaşlarımız çok, şu bir gerçek ki İsmet Paşa deyimli tarihi kürsüne halini seyrediyorum. Bütün suçlarınızı telaşı içindesiniz. Yani arkadaşlarına da teşekkür ediyor. Yeşil Sol Partililer şeye gelmiyor, galyana gelmiyorlar. Galyana gelmediklerini sizlere açık net bir şekilde paylaşalım. Helal olsun. Onlar da seçim çalışmaları yürütüyorlar. Dün dediğim gibi Esenler'deydim. Esenler'deki hani o Süleyman Soylu Diyordu ya. 45 dakika müzik açmışsınız diyordu ya. O seçim çalışmasını yürüten parti çalışanlarının standını ziyaret ettim. Olayı da bana anlattılar arkadaşlar. Olayı da bana anlattılar gerçekten. Yani düşünün Yeşil Sol Parti'nin çalışanları, Esenler'deki çalışanları maşallah var. Diyor ki biz Süleyman Soylu'nun mitinginden daha kalabalıktık. Seçim aracımız oradaydı. Bizler de şarkı açtık. Evet, şarkı açtık. Evet, video normal hali geldi. Bir saldırıyla ilgili video var. İzleyelim. Oynat bakalım.
Geldik. Ve şu da bilinsin ki bu meydanda hangi partinin çadırı yakılsa biz ona da geliriz. Biz demokrasi içselleştirilmiş bir siyasi hareketiz. Biz bu ülkede barışın, kardeşliğin yeşermesini istiyoruz ve bunun için de bütün demokratik güçlerle birlikte olmak zorundayız, dayanışma içinde olmak zorundayız. Şu bilinmeli ki dışarıda birleşemeyenler faşizmin zindanında buluşurlar. Bu desturla, bu düsturla davranıyoruz ve buna göre de hareket ediyoruz. Şunu da bilsin arkadaşlar, bu işi yapanlar. Hani güzel bir söz var. Diyor ki hille ve desiseyle yalnız bostan korkulukta ayakta kalır. O da gün ağardığında ne oldu ortaya çıkar. Onun korkuluk olduğu ortaya çıkar. Bu karşımızdaki ittifakın da, bu faşist ittifakın diyorum, gerici yobaz ittifakında 14 Mayıs'ta ne olduğu ortaya çıkacak, yok olup gidecekler. Şu bir gerçek ki İsmet Paşa'nın deyimiyle tarih kürsüsünden halinizi seyrediyorum. Bütün suçlarınızın telaşı içindesiniz. Sizi bu çadır yakmalar, insanları tehdit etmeler, yok saymalar, tekçi zihniyetiniz, tek bir ırkın, tek bir milletin olduğunu iddialarınız sizi kurtarmayacak. Bu ülkede bütün halklar vardır. Bu ülkede yaşayan herkes kardeştir ve halkların kardeşliği düsturu çok önemlidir. Biz bunun hayata geçmesi için sonuna kadar mücadele edeceğiz. Ayrıyetten buradaki Yeşil Sollu arkadaşlarımıza çok teşekkür ediyorum duyarlılıkları için. Onların oyununa gelmeden, onların kurduğu bu tezgaha düşmeden tek dertleri bu ülkede kaotik bir ortam yaratmak. Çünkü bir dersleri, bir avantajları oldu ya, demin başkan bahsetti 7 Haziran'da, yani seçimi kaybettikten sonra 7 Haziran'da ortalığı karıştırarak, milleti perişan duruma getirerek seçim kazandılar ya. Şu anda hayallerinde o var. Ortalığı karıştırarak bir milliyetçi söylemle ülkeyi tekrar yönetebilir miyiz? Şu bilinmelidir ki hiçbir kutsal bayrak, hiçbir kutsal kitap, hiçbir din sizin hırsızlıklarınızı, yolsuzluklarınızı, katliamcılıklarınızı örtmeyecektir.
Siz suçlarınızın telaşı içindesiniz. Biz de sizden hesap sormak için sakince ama sabırla, inatla, dayanışma içinde 14 Mayıs'ı bekliyoruz. Ben tekrar katılan, dayanışma içinde olan herkese teşekkür ediyor, saygılar sunuyorum.
Helal olsun arkadaşlar, gerçekten helal olsun. Mütevazi bir şekilde provokasyonlara gelmeyeceğimizi söylüyor. Yani bu tür provokasyonların olacağını biliyoruz. Zaten Trabzon'da da bununla ilgili, Hüdapar'la ilgili bültenin sonunda dile getireceğim. Çünkü kirli bir oyun var. Çok çok kirli bir oyun var. Maalesef Barzani medyası da o kirli oyunun bir parçası olmuş. Bunlara değineceğiz. Şimdi sevgili dostlar, AKP'nin Siirt adayı ortaklarıyla birbirine girdiler. MHP ile birbirine girdiler. O haberimiz de hazırsa onu da paylaşayım dostlar. Sevgili reji. Evet. Arkadaşlar, AKP'nin Siirt adayı MHP ile ortaklığı reddetti. MHP'ye giden her oy, her bir oy diğer partiye giden oydur. Yani Yeşil Sol Parti'nin ismini söylemeyerek Yeşil Sol Parti'ye gideceğini söylüyor. AKP Siirt birinci sıra milletvekili adayı Mervan Gül MHP ile ortaklığını reddeden ifadeler kullandı. AKP'li aday MHP verilen her bir oyun diğer partiye giden bir oy olduğunu dile getirdi. Evet, diyor ki ben özellikle bunu söylemek istiyorum. Bazıları diyor ki biz MHP vereceğiz. Bunu hiçbir zaman unutmayın. MHP'ye giden her bir oy diğer partiye giden oydur. Bunu herkes böyle bilsin. Gidiyorlar, geziyorlar, diyorlar ki yok zaten biz ittifakız. Yok kardeşim kusura bakmayın. MHP'ye giden her oy diğer partiye giden oydur. Bunu iyi bilin. Diğer bir şey söyleyeyim. Bizim evimize oturduğumuz zaman da bilin ki biz diğerlerine destek veriyoruz diyerek Cumhur İttifakı ortağı MHP'yi alan ifadeler kullanmış. Evet arkadaşlar, Mervan Gül bu arada sevgili dostlar Erdoğan için istifa etmişti. Mervan Gül 2002 yılında Kılıçdaroğlu abi nereden çıktı, bir dakika dur. Mervan Gül 2002 yılında Erdoğan siyasi yasak nedeniyle seçilmemesi nedeniyle milletvekili istifa ederek 8 Mart 2003'te Siirt'ten yapılan yenileme seçimi için Erdoğan'ın yolunu açmıştı. Cumhurbaşkanı Erdoğan için sembolik değeri olan Siirt Meclis'e 3 vekil gönderiyor. 2018'de genel seçimlerde AK Parti Siirt'te %38 bir vekil çıkarırken HDP %51 oyla 2 vekil kazandığını da sizlerle paylaşalım sevgili dostlar. Yani kaybediyorlar. Şunu da dile getireyim. Bunun açıklaması bana neyi hatırlattı biliyor musunuz? <laughs> Bana bizim tipi hatırlattı ya. Bizim ittifak ortamımız tip var ya sevgili dostlar. Vallahi billahi onu hatırlattı. Çünkü benim arkadaşıma da gitmişlerdi. Benim abim, sevdiğim bir arkadaşım, abimden yaşı büyük. Dilan abime gitmişlerdi. Tipçiler, tipin gönüllüleri demişlerdi ki Birinci bölgede sen bize oy ver, Yeşil Sol Parti'ye oy ver, Yeşil Sol, pardon, Türkiye İşçi Partisi'ne oy ver. TİP'e verdiğin zaman eğer biz aday çıkarmasak otomatikmen bizim oyumuz Yeşil Sol Parti'nin hanesine yazılacak. Biz de bunları yayınlarımızda dile getirdik. Aynı muhabbet arkadaşlar. Ben de şunu söyleyeyim. Bu bir HDP'li bir Yeşil Sol Parti sevdası olarak söyleyeyim, gönüllüsü olarak söyleyeyim. Türkiye İşçi Partisi'ne giden her oy AKP, MHP'ye yarayacaktır. Onun için kesinlikle kesinlikle TİP'e oy verecek yoldaşlarımız, matematik ortada, her şey ortada. Ahmet Şık'ın o videosu ortada. Onun için ne olursa olsun siz oyunuzu Yeşil Sol Parti'ye verin. Eğer TİP'e verecek dostlarınız da varsa Yeşil Sol Parti'ye oy vermeleri için onları ikna etmeye çalışın. Çünkü boşa gidecek her bir oy için bizim için büyük bir kayıp olacak. Bakın, Yeşil Sol Parti sırf bir oy boşa gitmesin diye İstanbul'dan bir sürü yerden otobüsler kaldırarak milleti oy kullanmaya gönderecek. Onun için partinize dayanışmanızı gösterin, partinize sahip çıkın. Şimdi bir diğer haberimize geç sevgili Reji. Polis amirine tokat atmıştı. AKP Gençlik Kolları Başkanı istifa etmiş. Evet. Sevgili dostlar, Karaman AKP İl Gençlik Kolları Başkanı Kemal Toprak'ın Çevik Kuvvet ve Güvenlik Şube Müdürü AYT'ye tokat attığı görüntüleri ortaya çıkmıştı. Yayınlanan görüntülerden tokat atan kişinin AKP'li Gençlik Kolları yöneticisi olduğu sonradan anlaşıldı. Tarafların